3. ya da 4. bölümünü çekiyoruz. Bugün boss keseceğiz. Başladı. Allah. Tamam. Tablet çöküyor. Yani donmasa keşke, çok iyi olurdu. Evet, devam ediyoruz. Hı. Adam öldü zaten. Direkt boss'un kellesi gitti. Yalnız Sonya ölürse bitiyor. Donma da burada. Oh. Tamam, şimdi kelleyi alacağız. Bir bomba geçirdik. Hop. Kollarını kopardık. Ağzına geçirdik. Adam yarıldı. Adam 3 parçaya bölündü. Yazık. Tam kazandık. <clears throat> Tamam, 3500. 10.000 aldık. 3 tane kuru kafa, tamam iyi. Şimdi yerlerini değiştiriyorsun. Buna geliyorsun, yükseltme yapıyorsun. Buradan hemen özelliğini ona basmak 10.000'miş. Tamam, 10.500'ü verdik. Şimdi biri fullledik. Şimdi 3'e kadar da bastık. Tamam, para kalmadı. Buralara girmeyelim hiç. İkinci özelliğini açtık, iyi. Evet, maça girdikten sonra geliyorum. Evet. İnşallah ikinci özelliğini açmaya kadar dayanırlar.
Evet, dayanamayacaklar galiba. Ölme lan. Neyse. Çok kötü olacak ki. Önce şöyle yapalım. Vurmayalım. Tamam. Bunun ikinci özelliğin açılmasını bekleyelim. Tam açıldı. Attık. Ve göm. Tak. Tamam, güzelmiş. Bu niye 9 seviye oldu? Diğerleri 8 seviye. Geliyorum. Evet, geldik. Devam ediyoruz. Fight. Acımadı ki, bitti. Basit de. Tamam, devam ediyoruz. Evet, maç bulacak derken buldu. Tak tak. Arkadaşlar ileride daha zorları gelecek. 22.000 XP falan almaya başlayacağız. Nasıl ölmedi lan? Tamam, bu maç da bitti. Bu kuleyi bitirip evet. Hemen 2 dakika sürecek maç. Ne daha kısa. Maç araması çok uzun sürüyor. Hemen tak tak tak.
Tam bitti. Maç kaç saniye soruyor. Araması zaten 20-30 saniye. Net buluyor. Buldu maç. Bunlar can fazla.
Hepinize merhaba.
O ne be? Hemen bitti. Son maçımızı atıp bitiriyoruz. Evet. Devam.
My name is.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.